Veles, eski Slav mitolojisinde önemli bir tanrıdır. Veles, özellikle doğa, hayvanlar, zenginlik, tarım, yeraltı dünyası ve büyü ile ilişkilendirilir. Ayrıca, aynı zamanda koruyucu tanrı olarak da bilinir ve çoğunlukla kervanlar ve çiftçiler tarafından saygı görmüştür. Veles, Perun'un karşıtı olarak görülür. Perun gök tanrısı ve yıldırım tanrısı iken, Veles yeraltı dünyasının ve hayvanların tanrısıdır. Mitlerde, Veles ve Perun arasındaki çatışmalar sıklıkla doğal olaylarla ilişkilendirilir. Bu çatışmalar, gök gürültüsü ve yıldırımlar ile sembolize edilir. Veles'in Perun tarafından yer altına hapsedilmesi, mevsim döngülerini ve doğadaki değişimleri anlatan bir efsane olarak karşımıza çıkar. Veles, genellikle bizon, ayı gibi hayvanlarla da ilişkilendirilir ve bazen bir yılan olarak tasvir edilir. Bu figür, hem koruyucu hem de yıkıcı bir doğaya